Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Akai ile oynuyorum. Yanımda abim var. Şu anda kendisi yayında olmadığı için alamıyorum. Sesli değil. Bu şekilde oynayacağız. Müziğin sesi fazla geliyorsa bakacağım, kısmam gerekiyorsa kısacağım. Oyuna tam gaz devam ediyoruz. Akai ile iş yapmaya çalışacağız bakalım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Karşı tarafta bayağı zorlayacağı benziyor. Hemen bir mana alalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Müziği kısalım.
Hepsini ez ve geç.
Ses efektini kısalım.
Minyonlar doldu.
Hadi bakalım. Hemen kurbağayı açalım.
Geri çekil.
Sen çekil kardeş. Şuradan bir minyon ittirelim. Evet. Gittin de orada sopa yedin. Sopa yedin. Ah be, orada şey olsaydı var ya, zıplama alsaydık. Onu güzel temizlerdik orada.
Tesadüf diye bir şey yoktur.
Gene deneyeceğiz.
Saldır.
Sal beni. Bırak.
Alımlı görünüyorum değil mi?
Alımlı görünüyorum değil mi? Temizle. Hop. Böyle uzaktan uzaktan dürteceğiz. Ulti de geldi mi çekeceğiz arkadaşların yanına.
Yemek yoksa dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Hadi bakalım. Yarı yarıya sopaladık. Ya. Buradan tokatlasak.
İlk kan.
Gel bakalım gel. Siz beni dövemezsiniz de. Yavaş yavaş. Hayır hayır hayır, tamam, şaka yaptım. Tamam.
Ben şişko değilim.
Sal beni.
Sadece kemiklerim iri. İnan. Sadece inan.
Mia'ya gidelim. Birader oynayalım bizim brother'la.
Archer da bizi zorlayacak.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hadi. Aynen o dediğinden.
Yemek. Biraz yemek istiyorum sadece.
Aynen hacı. Bak şimdi. Kaçıyor gibi. Şuradan şöyle.
Ağlamıyor.
Ulti geldi. Hadi bakalım.
Gözüme dokundu.
Senin manan da yok. Ne yapacaksın?
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle ben bir geldim mi?
Biraz uzaklaşın bakayım.
Çekeyim. Evet, süper. Çok güzel. 2 saniye. Onu ben alırım.
Bir düşmanı katlettin.
Onu ben alırım öyle. Onu ben alırım. Nice. Hadi. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Hesaplaşma tamam. Fazla yaklaşma, seni üzer o. Fazla yaklaşma. Ama Akai'nin üzeri alırsa
Takım arkadaşın katledildi.
orası üzücü.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Sen hala dersini almamış gibi gözüküyorsun. Ulti de bastı. Aferin yavrum.
Toplan.
Çekil.
Geri çekil.
Tesadüf değil. Biraz uzaklaşın bakayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Tuttum. Patlat. İyisin. Mana da azaldı. Mana da azaldı. Bir oradan bir ufaktan düzeltebilir miyiz? Şurayı bir ufaktan ittirelim.
İnan.
Çok güçlü bir karakter.
Sadece inan.
Bir kere daha bir zıplama yaparsak tamam. O benim ultimi çekse benim işimi bitirir zaten. Beni kopyaladığı için.
Yemek. Biraz yemek istiyorum sadece.
Yeni hero olduğu için hem report yemediği için şu anda ki yemesini istemem. Oyun sakin geçiyor. Ama sen orayı ittirme.
Düşman katledildi.
Sen orayı bir bırak. Bırak kardeşim.
Alımlı görünüyorum değil mi?
Aynen öyle. Aynen. Şuraya biraz bir gelsen.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ben bir oraya geleyim.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Şuradan bir hop.
Bir düşmanı katlettin.
Temiz. Çok temiz. Nice. Bir daha.
Düşman katledildi.
Ah be. Çalamadım ya. <laughs> Çalacaktım onu. Olmadı. Neyse. Mid.
Takımın bir kule yıktı.
Mid. Mid sıkıntı.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Toplan. Mid gidiyor acı. Atladım mı? Olmadı.
Takım arkadaşın katledildi.
Oradan olmadı.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme dokundu.
Çekemez miyiz? Yok. Uzaktan oynuyor. Ama seni ben alırım hacı.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Seni ben alırım.
Yemek yoksa dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Nereye gidiyor? Tamam. Güzel oynadık ama olmadı.
Kuleniz yıkıldı.
Ya bir yeri bıraktık mı bir yeri gidiyor hemen ya. Sal, sal tamam.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam sal beni. Sıkıntı yok.
Düşman katledildi.
Ben şişko değilim. Sadece kemiklerim iri.
Hop hop tamam tamam. Sakin. Eyvah. Görmedik. Onu görmedik. Tamam. Şuradan acilen bir ışınlayalım üstte kendimize.
Saldır!
Tesadüf diye bir şey yoktur.
Güzel temiz. Temiz oynuyoruz. Oyun berabere.
Kuleniz saldırı altında.
Minyon ittirin kardeşim.
Önce koridoru ittir.
İttirin. İttirin hacı.
Düşman katledildi.
Bir tane arkadaş da ittirmiyor yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir tane ittirelim şöyle bir temizinden. Zaten ben ölmeyeceğim için kolay kolay. Şu anda.
Yemek yoksa dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Aynen kardeşim, hepsi bot. Aynen o
Alımlı
Düşman
dediğinden.
görünüyorum.
kaplumbağayı katletti.
Aynen o dediğinden.
Takımın bir kule yıktı.
Onu ben oradan bir çektirirsem.
Geri çekil.
Şişko değilim. Biraz uzaklaşın bakayım.
Sen beni kesemezsin bir kere. O işi geçeceksin. Al.
Seri katil.
Kafana yersin infazı. İnfazı kafana yedin. Ne oldu? Al sana. Al bakalım. Ben sana demiyorum bir şey.
Takım arkadaşın katledildi.
Biraz çekiniyorum senden.
Geri çekil.
Yani
Toplan.
gerçekten çekiniyorum. Güçlü bir karakter.
Seri katil.
Çok güzel.
Buraya kadar.
Hiçbir şey yapmıyorum. Çok rahat. Çok güzel. Bak şimdi bak. İyi izle. Seni şuradan bir tuttum mu?
Biraz uzaklaşın bakayım.
Düşman katledildi.
Bu kadar. Hayır.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizi üzerler hacı.
Geri çekil.
Kaç. Kaç. Bizi üzerler burada. Tamam. Sakin.
Ne yapsak? Işınlamaya gerek yok ya.
Toplan.
Birazcık şurada bir zorlayabiliriz. Biraz heyecan yaşayalım.
Takımın bir kule yıktı.
Heyecan. Bize heyecan lazım. Oo. Bir de gideriz ama şurayı bir temizleyelim ya.
İnan. Sadece inan.
Protect teammates.
Mit. Mit önemli. Bir daha vuralım.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme dokundu.
Mit önemli kardeşim.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Ya aynen. Seni tutarım.
Yemek. Biraz yemek.
Sakın.
Düşman katledildi.
Çok iyi, çok iyi kaç. Süper çıktık oradan. Oradan güzel çıktık.
Düşman katledildi.
Bilerek kurbağa atışına yükleniyorum. Çünkü uzaktan dürttüğüm için.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Hadi bakalım.
Kuleniz yıkıldı.
Sal. Sal beni, kızdırma.
Geri çekil.
İnan.
Girdik bedavadan kale veriyoruz.
Sadece inan. Yemek yoksa dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Önce koridoru ittir.
Ha, yemek. Biraz yemek istiyorum sadece.
Önüme gelen olursa direktman çekeceğim. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Adamı çek. İndir.
Tesadüf diye bir şey yok.
Açın kardeşim ya, açın. Zor bir şey değil şunu yapmak.
Alımlı görünüyorum değil mi?
Gördüm, gördüm. Gördüm, yemezler.
Takımın bir kule yıktı.
Yemezler.
Toplan.
Ama seni de bırakırsak seni de yerler arada. Hacı. Yavaş, sen ne vuruyorsun öyle? Ama ben çalarım kardeşim.
Kana susamış.
Çalarım. Sal. Sal beni.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Of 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 of. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun?
Takımın lordu katletti.
Takıldı. Takıldı. Hayır.
Ağlamıyorum.
Düşman katledildi.
Evet, kaçtım.
2'de 2.
Kaçtım. Çok güzel oldu. Temiz temiz. Temiz temiz oynuyoruz. Oradan nasıl çıktığımı bilmiyorum.
Ben şişko değilim.
Bir kol takıldı orada.
Sadece kemiklerim iri.
Bir kol takıldı. Bizim Mia ne yaptı? Bir. Bir kill almış.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Şuraya bir toplanın ya.
Toplan.
Toplanın.
Kana susamış.
Atmayın.
Ben şurada gideyim.
Toplan.
Oo, ulti geldi. Ben oradan bir kişi çıkartırım.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Olmadı. Hayır. Sonra kardeşim.
Toplan.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme dokundu.
Tıngır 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 yapıştır. İnfazı yedi. Eyvah eyvah eyvah. Ölümsüzlük gitti ama.
Buraya kadar.
Dün artık tarih oldu.
Saldır.
Yarınsa bir bilmece.
Kaçacağım ben. Ben kaçacağım.
Düşman 2'de 2 attı.
2, 1. Ultiye bile gerek kalmadı.
Takımın bir kule yıktı.
Ultiye gerek kalmadı. Biz rahat rahat çıkıyoruz.
Düşman katledildi.
Şey yoktur.
2'de 2.
Aynen kardeşim. Kaynadım birazcık. Şu önden önden ittiriyorsunuz.
Yemek! Biraz yemek istiyorum sadece.
Temiz bir maç olacak gibi. Ama uzayabilir. Bu oyun dönebilir her anda. O orası. Şöyle çekersek.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Saldır. Ah be. Ama ben o ölümsüzlüğünü alabilir miyim? Yok.
Geri çekil.
Almayayım. Almayayım.
Geri çekil.
İhtiyacım yok.
Toplan.
Şuradan bir... O ultiyi de biz atmışız.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Tamam, çıkayım aradan. Şımarmaya gerek yok. Ölümsüzlüğümüz yok zaten. Ulti gelse çekemeyeceğim.
İnan. Sadece inan.
Of of of.
Düşman seri katile bağladı.
Sal. Sal. Sal.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, sal.
Toplan.
Şişko değilim. Sadece kemiklerim iri.
Toplan kardeşim, toplan toplan. Bu oyun satacak gibi duruyoruz. Bakalım. Şuna bak ya.
Alımlı görünüyorum değil mi?
Saldır.
Şurayı da görün.
Saldır.
Alırız bu oyunu ya. Alırız alırız.
Toplan.
Ya ben önden gidiyorum işte. Gelin. Gelin hadi. Geri çık, geri çık, geri çık. Üzecekler.
Geri çekil.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Geri çekil.
Eyvah, gittik herhalde. Herhalde gittik. 2, 1. Ben kaçtım. Kaçtım gene. Evet. Kedi misali 9 canlı.
İyi olmaya iyi de
Ağlamıyorum.
oyun sıkıntı.
Soğan gözüme dokundu.
Bu oyun sıkıntı.
Toplan!
Arkadaşlar bir gelmiyorsunuz ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben şuradan bir aranıza bir girebilir miyim?
Biraz uzaklaşın bakayım.
Ölme.
Düşman seri katile bağladı.
Ölme diye yapıyorum ama ben de gideceğim. Şuradan bir can alayım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Geri çekil.
Evet, onu da çaldık.
Düşman kana doymuyor.
Çok güzel.
Toplan. Düşman lordu katletti.
Bu oyun zaten bizimkiler yani zaten belli. Toplanın ya.
Toplan.
Toplanın. Toplanın kardeşim.
Toplan.
Tesadüf diye bir şey yoktur.
Toplan.
Ya adamlar şurada.
İnan. Sadece inan.
Lord'u tutalım ya. Lord üzer.
Toplan. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Gidiyor gidiyor.
Ben şişko değilim.
Kale gidiyor.
Sadece iri.
Kuleniz yıkıldı.
Ya sal beni.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ya illa gelin gebertin birinizi biriniz.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Kuleniz yıkıldı.
Al. Al da geber. Heh. Al.
Düşman katledildi.
Al oldu mu?
2'de 2.
İlla öleceğim diyor ya.
Üstünüz saldırı altında.
Alımlı görünüyorum değil mi?
Yemin ederim bunlarla oynanmaz da.
Üstünüz saldırı altında.
Ben şişko değilim. Sadece kemiklerim iri.
Seri katil. Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Yemek yoksa dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Bir tankım daha ne yapayım ki?
İnan. Sadece inan.
Bekle gel.
Saldır! Düşman kana doymuyor.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Geri çekil.
2 2.
Buraya kadar.
Kaçabileceğim mi? 9 canlı. Kedi gibi.
Yemek. Biraz yemek istiyorum sadece.
Toplan.
O kadar insanın içinden gir çık. Hem kilalama hem de ölme. Yani iyi mi diyeyim kötü mü diyeyim yani. Toplanın ya.
Toplan.
Toplanın yani. Başka bir şey değil.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme dokundu.
Ya senin orada ne işin var?
Geri çekil. Buraya kadar.
Zorla.
Tesadüf diye bir şey yok.
Yani oyunu vereceğini zorla.
Ben şişko değilim. Sadece kemiklerim iri.
Düşman katledildi.
Alımlı görünüyorum değil mi?
Toplan.
Neyse oraya bir gidelim ya.
Tesadüf diye bir şey yoktur.
Ben bir geleyim de seni aradan çıkartacağım, merak etme.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Düşman katledildi.
Lord, Lord. Ben adamları uçurturum yerinden. Geleni ben savururum. Hiç sorun değil.
Toplan.
Hiç sorun değil.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme dokundu.
Ben tanklarım.
Saldır.
Yemek yoksa dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Takımın lordu katletti. Tamam.
Yemek! Biraz yemek istiyorum sadece.
Saldır. Saldır.
Geri çekil.
İnan.
Of, ne vurdu be.
Sadece inan.
Sen kaşınıyorsun ama. Aa, ben ölürüm ama böyle de. Şuradan birini...
Alımlı görünüyorum değil mi?
Of. Yok acı, gerek yok.
Düşman kendini aştı. Takım arkadaşın katledildi.
Gerek yok. Lord eridi zaten. Lord eridi de.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme dokundu.
Saldır.
Yemek yoksa dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Seni ben çalarım ama.
Ezip geçti.
Hoppa. Free kill'leri severim. Çok severim. Sana da bir yapıştıralım. Olmadı.
Toplan.
Sen geri çekil kardeşim. Şurada Kagura var. Oradan seni dürtmeye çalışacak. Geri çekil.
Geri çekil. Saldır.
Şimdi ben oradan alabilir miyim?
Biraz uzaklaşın bakayım.
Olmadı. Ulti yok. Ulti yok, biliyorlar.
Düşman ezip geçiyor. Geri çekil.
Oraya bir girsek bizi üzer ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Üzer.
Geri çekil.
İnan. Sadece inan.
Ulti geldi. Bir kişiyi oradan alırsam. Bu ölümsüzlük girmişler hep ya. Yani
Kuleniz saldırı altında.
Allah Allah. Canım olsaydı ben nasıl oynardım?
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Yavaş.
Ben şişko değilim.
Yavaş gel.
Sadece kemiklerim iri.
Şimdi gelin. Gelin. Come on. Gel. Gel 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 gel. Biriniz gelin.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Gel bakalım.
Seri katil.
Gel bakalım gel. Gel babana gel. Ya. Her şey bende. Her şey bende.
Toplan.
Gidiyor gidiyor.
Geri çekil.
Tesadüf diye bir şey yoktur.
Ya bunu da mı ben yapayım ya?
Yemek.
Hadi be kardeşim.
Biraz yemek istiyorum sadece.
Oynayın. Biraz oynasanız bitireceğiz ya.
Toplan.
Şimdi ben buradan
İnan. Biraz uzaklaşın bakayım.
ben buradan çıkarım ve bunu da alırım ama. Vermem.
Rakipsiz.
Böylesini vermem işte. Bu benim emeğim.
Alımlı görünüyorum değil mi?
Böylesini vermem acı. O kadar da değil.
Ulti hazır değil. Toplan.
Yemek. Biraz yemek istiyorum sadece.
Oradan bizi darlamaya çalışacak.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Gel. Dürt. Yemezler.
Tesadüf diye bir şey yoktur.
Hadi hadi hadi. Yavaş yavaş.
Kana susamış.
Ben şişko değilim. Sadece kemiklerim iri.
Saldır.
Bitirin bitirin bitirin, bir şey kalmadı.
Durdurulamıyor. Saldır.
GG.
Zafer.
Güzel oyundu. Biraz baskıyla kazandık. Takımı da takdir edelim. Tamam. Güzel. Harika. Zordu.